Bazı günler yataktan kalkacak hali bile olmuyor insanın. Gözünü açıyor ama sanki uyanmıyor gibi. Güne devam etmek için tek bir uğraş, tek bir amaç arıyor kafasında. Bazen öylece duruyor insan, kaybolmuş gibi. Sanki kendi bedeninde misafir, sanki hissettiği duygular kendisine ait değilmiş gibi. Ama zaman durmuyor. Saatler geçiyor. Günler, haftalar, belki aylar. Ve fark etmeden yaşıyoruz bir şekilde. İçimizde kırıklarla, susturamadığımız sorularla. Bazen küçük bir umuda tutunuyoruz. Bazen o umut bir bakış oluyor, bir söz. Ya da sadece birinin "ben buradayım" demesi. Sonra fark ediyorsun. Kimse seni kurtarmayacak. Ama belki sen hala oradasın. Ve işte o an sessizliğin içinde yükselen bir ses duyulmaya başlıyor. Senin sesin. Belki hala kırığız. Belki içimizde fırtınalar var hala. Ama hayattayım. Hayattasın. Hissettiğimiz her şeyle buradayız. Ve inan bana, bu da bir başlangıç.
Benzeyen bir ayıcık. Oğlum, aynısınız lan.